Evet sevgili dostlar, Şafak Malatya YouTube kanalına hoş geldiniz. 2023-2024 sezon açılışında Beşiktaş Olimpiyat Stadyumunda Karagümrük'ü, Fatih Karagümrük'ü son dakikalarda Gedson Fernandes'in atmış olduğu golle yenmesini bildi. Sevgili Nedim Güngör'le beraber bu maçı değerlendirmeye çalışacağız. Zor bir galibiyet oldu desek doğru söylemiş oluruz herhalde Nedim abi, ne dersin?
Zor bir galibiyet. Bunun sebebi acaba saha içi oyun mu yoksa bizim futbol aklı dediğimiz yönetim mi? Onu bilmiyorum. Yönetimin kulaklarını çok çınlattım. Onu söyleyeyim.
Evet, şimdi bazı izleyicilerimiz de yönetimle alakalı olarak istifa çağrısını <laughs> bizim chat bölümümüzde dile getiriyor. Tabii şimdi bakıyoruz, Beşiktaş için zor bir maç oldu. Kayserispor abi bu sezon Kayserispor ve Beşiktaş haricinde transfersiz, yeni transfer olmadan sahaya çıkan takım yok. Yani bir transfer tahtası kapalı olan Kayserispor ilk 11'inde transfer olmadan çıkmış. İkinci olarak da Beşiktaş. Tabii bu da sorgulanması gereken noktalardan bir tanesi. Takım transfer bağırıyor demiş. Abi bir izleyicimiz takım transfer bağırıyor demiş. Bunu tabii birçok bizler de sahada gördük. En basitinden Beşiktaş üretkenlikten yoksundu. İlk yarı adeta yoklar oynadı. İkinci yarı bir penaltı kaçırdı. O penaltı atmış olsaydı Aboubakar çok farklı bir yöne de gidiyor olabilirdi maç. Arkasından Onur ve Aboubakar'ın iki topu direkten döndü. Gedson Fernandes Beşiktaş'ı 3 puana bağladı diyebiliriz. Abi Rebic'i yorumlar mısın demiş bir izleyicimiz. Yorumlayacağız. Rebic girdikten sonra tabii ki inanılmaz şekilde Beşiktaş'ın ofansif gücü arttı. Abi ne dersin? Maçı genel hatlarıyla bir yorumlayalım. Ondan sonra ayrıntılara gireriz.
Şimdi birincisi Beşiktaş 4.2 milyon euro verdiği Onana'yı yedekte tuttu 1. Amartey'i stoper için aldı, yedekte tuttu 2. Rebic'i Milan'dan aldı. Sol tarafta N'Koudou gittikten sonraki N'Koudou'nun gideceği geçen sene devre arasında belliydi. Rebic'i aldı, yedekte tuttu 3. Ve Beşiktaş sahaya bir tane bile transferi olmadan çıktı.
Çok ilginç.
Umarım Şenol Güneş burada bir tepki koymuştur da bu şekilde çıkmıştır. Çünkü Necip'i koydu sahada stopere. Amartey'i koymadı. Umarım bu bir tepkidir. Ama hocaya da şunu söyleyeyim. İstediği kadar tepki göstersin. Bu yönetim şunu da diyecek. Nasıl ki hafta sonu cumartesi günü 60 bin tweet atıldı.
Sayın Ahmet Nur Çebi'nin istifa etmesi için. Nasıl ki bu gibi hallerde muhalefet tarafından bunlar yaptırılıyor dendi ya.
Evet.
Bunun içinde muhalefet tarafından yaptırıldı falan gibi safsatalar uydurabilirler. Beşiktaş'ın bas bas bağırdığını görüyoruz transfer diye. Yani ihtiyacım var diye. Şurada şu maçta kapanan savunmayı açabilecek bir tane bile çilingirin yok. Arkadaşlar Gezal diye yazıyorsunuz. Ghezzal'dan bu sene ümidi kesin. Net. Çünkü
Sakatlıktan dolayı mı?
kesinlikle. Çünkü bundan önceki turda rövanş maçında oynanacak dedi ama maalesef oynamadı. Neftçi Bakü maçının ilk maçında oynanacak dedi, oynamadı. Bu maçta oynanacak dedi, Karagümrük maçında oynamadı. Emin olun Perşembe günü yine oynamayacak. Ya Beşiktaş'ın kadrosu bas bas bağırıyor arkadaşlar. Belki biraz sert gittiğimi düşünebilirsiniz. Belki biraz ne bileyim farklı düşünebilirsiniz ama bugünü değil yarını gösterir şekilde bir oyun vardı. Bakalım. Şimdi bazı arkadaşlar bu söylediklerimi eleştiriyor olabilirler. Arkadaşlar sahaya çıkan kadroda kime güveniyoruz? Tolga sana sorayım.
Abi Sedat Akçam destek vererek Gedson olmasa vay halimize demiş. Beşiktaş'ın tek ayakta duran oyuncularından en başında Gedson geliyor. Onun haricinde ikinci bir oyuncu sayabiliyor muyuz? Rebic geldikten sonra biraz getirdi. O da klasıyla geldi. Fizik kondisyon olarak eksik. İzleyicilerimizin de inanılmaz tepkisi var ama bugün kazanmak da önemlidir diye düşünüyorum ben.
Ya %100 kazanmak da önemlidir ama sen forvetinin Salih Dursun olduğu bir takıma karşı oynadın Tolga.
Maalesef.
Ya belki de bu sene küme düşmenin bir numaralı adaylarından bir tanesi.
Gelemediler.
Karagümrük. Bitmiş, okey'e dönen bir Ljajić'le oynadılar bunlar.
Evet.
Ya Salih Dursun forvet oynadı ya. Düşün. Peki ben bütün izleyicilerimize soruyorum. Beşiktaş'ın başında Şenol Güneş olmasaydı Beşiktaş'ın lige başladığı dönemde zerre böyle umudu olur muydu kimsenin?
Bu kadroyu Valerien Ismael şeklinde düşün. İzleyicilerimiz de taraftar da en çok Şenol Güneş'te güveniyor ve Şenol Güneş'in yine bir şekilde tavşan çıkartmasını bekliyor.
Evet.
Şenol Hoca bir şekilde oyuncuları faydalanmasını biliyor abi.
Bak, iki rakibimizin kadroları bireysel anlamda iyi ama hocalarına kimse güvenmiyor. Bizim kadromuz ise Şenol Hoca sayesinde iyi gözüküyor. Halbuki iyi değil.
Şimdi Muleka diyorlar. Ya bir ara maçın başında ayakkabılarını değiştirecekti. Dedim ya ayakkabılar sahada kalsın, Muleka'yı değiştirsinler. Yani o kadar deli oldum ya. Böyle bir mantık olamaz ya. Ve bu adamdan ne bekliyoruz daha? Ki ben transfer edildiği dönemde transfer edilmesini desteklemiştim. İşin açığını söyleyeyim. Ama bu kadar kötü olamaz ya.
Evet.
Bu kadar kötü olamaz.
Ama niye Şenol Hoca 60 dakika dayandı? Acaba senin söylediğin akıllara geliyor. Bazı izleyicilerimiz de aynısını söylemiş. Şenol Hoca acaba yönetime bir şekilde mesaj mı verdi? Ben Muleka'yla. Abi bakıyoruz şimdi Muleka, Onur. Yani bu Kayserispor'un ön ikilisi bile daha etkili. Yani teknik olarak, hız olarak veya herhangi bir Anadolu takımının.
Ya Onur için bir şey söyleyemem ama şunu net söyleyeyim.
Sonuç olarak sağ bek abi, o yüzden söylüyorum.
Muleka beceri anlamında yetersiz. Bunu da geçtim. Bana göre Abubakar'ı da bozuyor.
Evet.
Yani olması gereken yerde değil de sanki Abubakar'ın yanına doğru kaydığı için Abubakar'ı da çok bozuyor. Bu da Abubakar'ın rahat hareket etmesini engelliyor. Bakın bizim oynadığımız oyunda özellikle sağ ve sol taraftaki ön oyuncularımız çok önemli. Neden? İşte orada eğer iyi oyuncular olsa, mesela bizim sakatlanmayan Ghezzal'ımız olsa, sol tarafta da işte şimdiki Rebic olduğunu varsayın. Amir'in oyun performansı çok daha farklı bir hale gelecek. Emin ol Amir'i çok etkiliyor. Ve Gedson bugün ya kimsenin yapamadığını yaptı. Şimdi Abubakar evet şanssızdı bugün. Tabii ki olabilir bunlar. Söyleyecek söz yok. Ama Beşiktaş'ın Fatih Karagümrük'ü boğması lazımdı. Ben de Rebic'i beğendim kardeşim.
Okan Deniz, evet Okan
Rebic en azından ben buradayım diyor. Kaliteliyim diyor. Ve etrafında iyi oyuncular olursa mutlaka farkını gösterecektir ama Beşiktaş'ın kesinlikle ve kesinlikle 10 numara dediğimiz oyuncuya ihtiyacı var. Çünkü oyun aklı yok Beşiktaş'ta.
Deniz de şunu söylemiş abi. 60 dakika Muleka'ya nasıl dayandı şeklinde benim de izleyicilerimizin sorusu vardı. Rebic'in kondisyonu bu kadar demiş. Ben de katılıyorum. Ama Rebic şu an %30'larda 40'larda oynuyordu bence abi. Henüz hazır değil ve 5-6 hafta geçmesi gerekiyor ama Beşiktaş'ın şimdi 10 numara 10 numara diyor.
Doğrudur.
Şenol Hoca da 10 numarasız oynuyor diye 4-3-3 mü? Ondan sonra 4-2-3-1 3-1'e mi döner abi?
Ya Şenol Güneş'in elinde oyuncu grubu olsa zaten sıkıntı olmayacak.
Hı hı.
Ama bugün sırf bilmiyorum ama yani yönetime tepki olsun diye mi Necip oynattı bilmiyorum. Ama Necip saatli bomba gibiydi ya. Ya neredeyse Salih'in aklına uyup yani kırmızı kart falan görecekti.
Bu kadar yani şuursuzca veyahut da zamansız pozisyona müdahale etmeler yani çok sıkıntı. Ve gerçekten son adam oynuyorsun. Bu da Beşiktaş'ın aleyhine olan bir şey. Şu hoca nasıl böyle bir şey yaptı onu anlamış değilim.
Abi Chamberlain hangi mevkide oynayacak diye sormuşlar. Muhtemelen iki kanatta da oynamayı beceren sağ kanat olarak değerlendirecekler diye de düşünüyorum ben.
Bana göre Ghezzal'ın bir tane sağlam bacağı var, onu alırlar.
Rebic
Bir de Chamberlain'in bir sağlam bacağını alırlar. İkisinden bir tane adam yaparlar, oraya koyarlar. Yani Beşiktaş Rehabilitasyon Kulübü olduk ya. Böyle bir şey var mı ya? Abubakar'ı aldık, tutarsa tamam tuttu.
takımlı
E tamam yani bu hepsinde mi tutacak?
abi izleyicilerimizin soruları var. Böyle kısa kısa geçeriz istersen.
Tabii.
Aynı zamanda da maçı değerlendiririz. Takımda bir tutukluluk yok muydu demiş. İlk haftalarda olabilir diye düşünüyorum ben. Yani ilk haftanın günü olmaz diyorlar.
Şimdi İlker kardeşimize şunu söyleyeyim. Tabii ki bu benim görüşüm. Takımda tutukluk var ama takımın aklı yok. Yani takımı yönetebilecek oyun içi lideri olsa bu tutukluğu alabilir. Ama takımda bir tane bile oyunu yönetecek adam yok. Gedson, Salih, Amir bunlar oyunu yönetecek oyuncular değil.
Pepe'nin alındığı şeklinde bazı izleyicilerimiz anlaşıldığı şeklinde TRT Spor'dan geçiyormuş. Emirhan onu araştırır. Eğer gerçeklik payı varsa alttan biz de Pepe Beşiktaşlı diye anlat.
Şimdi Pepe'yi aldık. Tamam, iyi güzel. Ki Beşiktaş'ın anlaşma sağladığı ve Şafak'ın da özellikle söylediği şu var. Pepe ile bütün her şey anlaşıldı ama Beşiktaş'tan daha fazla para koparmak için uğraşıyorlardı. Bu gayet de normal bir şey.
Evet.
Arsenal'le sözleşmesini feshedecekti. Onu bir an önce feshederse zaten Beşiktaş tamamen sözleşmeyi imzalayacak. Ama bir de Afrika Kupası olayımız var bizim. Ben muhtemelen, benim fikrim hoca şu saatten sonra Afrikalı oyuncu istediğini zannetmiyorum.
Doğru. Ama söyledi zaten. Şimdi bakıyoruz abi ileride bu sıkıntı doğru mu? Pepe, Rebic, Chamberlain, Ghezzal, Muleka, zaman zaman Semih. 6 tane, 2 mevkide 6 tane oyuncu.
Vallahi iki mevkide 6 tane oyuncu. Yani ihtiyaca göre oyuncu almıyoruz. Bunu ondan gördük. Şimdi Bahtiyar da geliyor. Orta saha ön libero şeyine döndü. Deposuna döndü.
Yani Onana'nın alınması zaten fecaat bir durum. Onu söyleyeyim. Ben maçın sonlarına doğru oyuna girdiğinde dedim yine bir saçma sapan pas verecek. Çünkü Fransa Ligi'nde pas yüzdesi en düşük oyunculardan bir tanesi. Oynadığı maçlarda. O yüzden çok kötü. Malinovski gelecek mi diyorlar. Arkadaşlar Malinovski ile alakalı Şafak da açıklamıştı. Sayın Emre Koca da ve eşi Fransa'ya gidecekti. Fransa gezisini iptal ettiler. Hatta aldıkları bilet fiyatlarına varana kadar Şafak söyledi. Fransa biletlerini iptal ettiler. Kuvvetle muhtemeldir ki Talisca için bir sefer düzenliyorlar gibi duruyor. Ama ansızın tekrar bir Fransa çıkarması yapılabilir. O yüzden biz de beklemedeyiz.
Abi ikinci Tunan Akkaya ikinci maçı bu kadroyla mı çıkarız demişler. Ben hafta içi birkaç oyuncunun geleceğini düşünüyorum. Muhtemelen haftaya farklı bir ilk 11 ile beraber Beşiktaş'ta o şekilde çıkar diye düşünüyorum ben.
Şimdi bir dakika. Emirhan, bir arkadaşımız çok olumsuzsunuz diye yazmış da. Arkadaşlar, eğer ki size pembe boncuk dağıtmamızı istiyorsanız bunu yapamayız. Yani gerçekleri görüp de size yorumlamamız lazım. Şimdi yarın öbür gün ya da birkaç
Mustafa Erdem demiş abi, şöyle iki soruyla beraber sana sorayım, ondan sonra cevapla istiyorsan. Çünkü katılım çok yoğun. Herkesin sorusuna yetişmeye çalışıyorum. Mustafa arkadaşımız Mustafa Bey demiş, Onur çok iyiydi demiş. Olumsuz yorum yapmayın demiş. Onur mevkisinin normalde sağ bek olduğundan dolayı ileride yapabileceğin en iyisini yaptığını düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın lig maratonunda Avrupa'da kesinlikle ilk tercih edilecek sağ kanat oyuncusu olduğunu düşünmüyorum ben. Abi sendeyiz.
dediğin gibi Onur şu anda ilk tercih edilecek oyuncu değil ki yarın öbür gün lig maçlarında bu transferler bittikten sonra bana göre Rozier yedek olur, Onur sağ bek oynar gibi duruyor. Türk statüsünden dolayı. Derdimiz arkadaşlar olumsuz konuşup da sizi yıldırmak veyahut da üzmek değil. Ama testi kırılmadan bunu söylemek en mantıklısı. Olumsuz tarafından da bakmıyorum. Ama size soruyorum ya, Beşiktaş'ın oyunundan kim memnun kaldı? Özellikle ilk yarı. İnsanın uykusunu getirdi. Biz Beşiktaş'a yakıştıramıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Beşiktaş'ı biz çok farklı bir yerde bekliyoruz ki şunu da geçtim. Şu anda senin rakip olarak gördüğün Fenerbahçe ve Galatasaray çok kötü oynayarak birisi 1 puan aldı, birisi 3 puan aldı ki 3 puana nasıl aldığını da gördük. O sebeple Beşiktaş'ın bu süreçte onların kayıp yaptığı dönemde 3 puan alması çok önemli. Bir de iyi oyunu ortaya koyduğu zaman rakiplerini daha da tedirgin edecektir. Bir Talisca haberiyle iki rakibiniz de neredeyse panik transferi yapacak duruma geldiler.
Evet.
O
Şimdi şöyle ilk yarıda evet abi.
sebeple bunu iyi kullanmak lazım.
Güven Karakoç da aynı şekilde söylemiş. İlk yarıda uyudum resmen demiş. Şimdi bazı Beşiktaş taraftarı tabii Talisca haberleri, Ramos haberleri istiyor ve bu da doğaldır. Çünkü Fenerbahçe, Galatasaray inanılmaz paralar harcayarak iyi oyuncular getirdi. Beşiktaş tarafında ise geç gelen transferler olduğundan dolayı bazı taraftarlarımız transfer haberleri, Talisca gelsin, Ramos gelsin. Tabii bunu herkes ister ama şu an bakıyoruz Şenol Güneş Beşiktaş'ta 5. sezonuna girdi. Daha doğrusu 5. sezon açılışını yaptı yanlış bilmiyorsam. İlk sezon açılışını hatırlıyorum. Mersin İdman Yurdu 5-2'lik harika bir oyun. İkinci sezon Alanyaspor maçı 4-1 kazanmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Yine harika bir oyun. Ve bakıyoruz şu an 3'te 4'ü de anımsayamadım şu an. İlk açılış maçlarına bakıyoruz. İnanılmaz bir Şenol Güneş etkisi, inanılmaz takım. Karşı takımı sürklese etmiş ama bugün baktığımızda adeta ilk yarı Güven isimli arkadaşımızın dediği gibi bazılarının uykusunu getirdi diye düşünüyorum ve taraftarımız Ramos gelecekmiş, başka bir stoper. Ben stopere ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum abi, sen ne düşünüyorsun?
Birincisi Ramos'la ilgili bir tasarrufumuzun olduğunu düşünmüyorum ki şu saatten sonra Beşiktaş'ta stoper transferi en son yapılacak. Belki akşam pazarında denk düşerse yapılabilecek bir transfer. Bu arada Pepe ile ilgili şunu da izah edelim. Pepe ile ilgili bizim yayınlarımızda Şafak'ın özellikle belirttiği gibi kendisiyle anlaşıldı. Beşiktaş'ta Pepe'nin arasında herhangi bir sıkıntı yok. Sadece ve sadece kendisinin Arsenal'den bonservisini almasını bekliyoruz. Kendisi aldıktan sonra, çünkü orada bir alacağı var. Kendisi aldıktan sonra Beşiktaş'ın oyuncusu olma ihtimali çok yüksek. Çünkü iki taraf arasında anlaşma yapıldı. Beşiktaş hiçbir şekilde Arsenal'le herhangi bir görüşme yapmayacak.
Bizim muhatabımız Pepe. Çünkü bonservisini alacağını söyledi arkadaşlar.
Tabii dostlar, ilk haberleri bizim YouTube kanalımızdan ve sevgili Şafak Malatya'nın yine YouTube kanalı ve Twitter adresinden anı anına netleşen haberleri sevgili Şafak Malatya veriyor ve ilk haber verenlerden her zaman bir tanesi oluyor. O yüzden böyle bazıları taraftarın hoşuna gidebilecek söylemlerde bulunabiliyor ama bakıyoruz Talisca, Talisca, Talisca. Talisca Beşiktaş'tan gideli 4. sezonum, 5. sezonum ama hala Talisca'yı konuşuluyor. Çünkü taraftarın bir yarayan kanası desek doğru söylemiş oluruz herhalde. Abi ama bugün Beşiktaş'ın en iyilerden bir tanesi Gedson. Gedson'a da taliplerin olduğu söyleniyor. Artık Gedson'da herhalde Beşiktaş yönetimi vermez. Verirse de <laughs> artık işin içinden çıkamaz diye düşünüyorum abi ben.
Yok, bu saatten herhalde verilmez ya. Gedson için öyle bir şey de yok. Zaten Allah nazardan saklasın. Şu anda takım içinde çok büyük fayda sağlayan birisi. Onun gönderilmesine falan veyahut da transferinin kabul edilmesini zannetmiyorum. Şu saatte de yerine zaten adam bulunamaz. O sebeple olmaz ya. Ben bir şeye takıldım. Şimdi olumsuzsunuz diyorsunuz arkadaşlar. Bugün olumlu düşüneceğimiz ne var diyeceğim. Ama benim buradaki tepkim yönetime. Siz Beşiktaş'ın başına gelmeyi hak etmeyecek bir hocaya hazır bir takım verdiniz. Bütün transferleri yetiştirdiniz. Sene ortasından beri kimi nasıl istediğini belirten bir hocaya oyuncu getiremediniz. Bizim tepkimiz buraya arkadaşlar. Kim ne derse desin bu takımın en olumlu tarafı Şenol Güneş.
Yani şu an Beşiktaş'ta Gedson'u da sayabiliriz. Bugün için abi.
Şenol Güneş'ten sonra Gedson diyelim.
Evet, Şenol Güneş'ten sonra Gedson'u sayabiliriz. Beşiktaş'ın en büyük avantajlarından bir tanesi de Süper Lig kalitesine yani daha mütevazi bir kadroya sahip olan haftaya Pendik'le oynayacak olması. Yani Beşiktaş'ın biraz daha zamanı var transfer için ama ne kadar erken o kadar iyi.
İşte bu takımlara karşı çok iyi bir oyun sergileyip ağırlığını hissettirmesi lazım. Atıyorum 3-0, 4-0 alacağın galibiyet rakibin ne kadar zayıf da olsa diğer rakiplerini endişeye sürükler. Hele bir de şunu diyecekler. Ya işte baksana Beşiktaş işte 3 tane 4 tane işte atıyor. Rakiplerin üzerine silindir gibi geçiyor. Ne kadar zayıf olsalar. Bir de Talisca'yı alırlarsa bunlar mahvederler biz diye bir panik havasına sürüklerler. Bu biraz psikolojik bir savaştır.
Evet, Fevzi Çelik Pepe'de durum nedir abiler demiş. Sevgili Fevzi Çelik biraz önce Nedim abi değindi. Bizim söylediğimizin haricinde, sevgili Şafak Malatya'nın söylediği haricinde şu an için herhangi bir durum yok.
Twitter adresinden ve bizim YouTube kanalımızdan anı anına takip edebilirsiniz. Salih Dursun maçı kaybetti. Üzgünüz fakat ben bir konuya değinmek istiyorum. Lig başladı çok güzel ama bu her sene aynı olur. Golden önce bir pozisyon var. Necip kulağımı patlattı demiş. Orada bir kafa çarpışması müdahale olmuş olabilir ama çok top gitti geldi. Ondan sonra bakılması gerekiyor. Yani sırf bu pozisyondan dolayı faul diyelim. Bu pozisyondan dolayı Karagümrük gol yemedi. Sori 53 biten transferleri söyler misiniz demiş.
Şu an biten bir transfer yok.
Biten transferleri şu an yok.
Arkadaşlar bir de ben bir özet geçeyim istersen Tolga.
Evet abi.
Müsaadenle.
Sonra da yavaş yavaş noktalayalım. Tabii estağfurullah abi.
Arkadaşlar Pepe ile Beşiktaş her konuda anlaştı. Ama Pepe için Arsenal'le herhangi bir görüşmesi yok. Çünkü Pepe kendisi çıkışını yapacağını söyledi. Bu sebeple Beşiktaş'ın Arsenal'le görüşmesi söz konusu değil. Pepe konusu bu. Ki sosyal medyada veyahut da TRT Spor'da falan duyduğunuzda bundan bir farkı yoktur. İki, Beşiktaş'ın yine gündemindeki Malinovski ile alakalı Sayın Emre Kocadağ'ın cumartesi günü yapması planlanan seyahat, yani Fransa seyahati iptal oldu. Nedeni bilmiyoruz. Daha doğrusu ertelendi. Onun gidip Malinovski ile bizzat görüşeceği söylendi. Ki Sayın Emre Kocadağ'ın hanımıyla beraber gidip Malinovski'nin eşini tekstil sektörünü buradaki anlatarak ikna etmeye çalışacağına dair duyumlar aldık. Talisca ile alakalı Beşiktaş'ın bağlantıları devam ediyor. Talisca ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Onlarla bir yerde, yani Talisca ile bir yerde buluşulacak. Rakam konusunda bir sıkıntı yok. Sadece Al Nassr'la ilgili bonservis pazarlığı var. Başka kim vardı? Berghuis. Emin olun en çok istediğim oyuncu.
Evet.
Alttan alttan takip ediyoruz ama şu anda en büyük rakibimiz Antwerp. Orada da Marco Overmars var. O yüzden orayı aşmıyoruz. Belki
Üsküplü sponsor ne oldu demiş abi. Sonunda onu da eklersen araya girdim.
sponsor Dallas'a döndü maalesef. Eskiler bilirler Dallas dizisini. Ne olduğunu bilmiyoruz şu anda ama son anda topa giren bir yabancı firma var. Bir de Şafak'ın özellikle istihbaratını edinip ama bize dahi söylemediği bir tane daha firma olduğu söyleniyor. Beko zaten hala hazırda var. Ama Beko var diye Beko kesin anlamı çıkmasın arkadaşlar.
Beko ile yapılacak anlaşma da belli bir sürecin sonunda geliyor.
Evet.
Bunu unutmayın. Nasıl olsa Rahmi Koç Beşiktaş'tı, işte parayı verir gibi bir şey yok. Onu da öyle bilin. Herhalde bu hafta içerisinde açıklanır diye tahmin ediliyor. Şu anki durum bu.
Yasin Deri beni niye okumadın abi demiş. Sevgili Yasin, bir daha yazarsan sevgili Yasin. Çünkü göremiyorum, çok hızlı geçiyor. Senin de sorunu cevaplandıralım. Ondan sonra da yavaş yavaş yayınımızı kapatalım. Ya Talisca'ya istifa demiş Hakan. Yani sevgili Hakan, bu zor. Talisca 10-15 milyon euro civarında net gelir var. Bunu Beşiktaş'ın vermesi çok çok zor maalesef. Sokar geliyor demiş sponsor. Chamberlain anlaşıldı.
Sokar Galatasaray'a forma sponsoru olmuştu.
Evet. Bakalım. Başka yavaş yavaş da zaten güzel insanlar. Beşiktaş, Kartal. Abi bugün en önemli olan, ben kısaca noktalayayım, ondan sonra senin söyleyeceğin bir şey yoksa yayınımızı kapatalım. Ben her zaman ilk haftaların günah olmayacağını düşünenlerdenim. İlk haftalarda Beşiktaş puan, ilk haftada kazanmak, güzel başlamak önemlidir. Ancak ilk haftalarda takımlar hiçbir zaman tam oturmadı. Gelecekler var, gidecekler var. O yüzden ilk haftalarda puan kayıpları olabilir ama ilk haftada kazanmak önemli. Beşiktaş bunu başardı. Yasin Dere, Salih ve Cenk sözleşmeleri ne oldu? Salih'e talipler geliyormuş şimdiden. Genoa'nın talip olduğu 3,5 milyon euro civarında bir teklifi olduğu söyleniyor. Beşiktaş'ın Salih'e 18 milyon TL, Salih'in ise 30 milyon TL istediği şeklinde haberler var diye biliyorum ben. Sevgili Nedim Güngör yorumlasın. Ondan sonra da programımızı yavaş yavaş kapatalım.
Arkadaşlar bu tarz haberler çıkacaktır. Sonuçta bir pazarlık aşamasındalar. Ama muhtemelen herhangi bir sıkıntı olmadan anlaşma yapılacak. Hiçbir şey olmazsa Şenol Hoca bu konuda isteğini ortaya koyduğunda her iki tarafta orta bir yerde buluşacaktır. Onlarla ilgili bir endişe edeceğimizi zannetmiyorum. Hanefi kardeşimiz yazmış. Pepe geleceğine Berghuis gelsin. %100 katılıyorum.
Evet.
%100 katılıyorum ki Berghuis Beşiktaş'ta oyun içi liderliği de üstlenebilecek bir kişi. O sebeple çok isterim. Mustafa kardeşim, bu futbolla şampiyonluk gelmez. Biz de bunu söylemeye çalışıyoruz ama deminden beri olumsuzsunuz, olumsuzsunuz.
Gelişecek.
Hiçbir güzel bir yan yok diye diyorlar.
Yok, gelişecek.
Nasıl bir maç izledik onu da bilmiyorum.
Abi çünkü şimdi bakıyoruz YouTube kanalımızda 30 bin aşkın, 31 bini geçkin izleyicimiz var. 30 bin kişinin de aynı fikirde olması mümkün değil.
Mümkün değil.
Bazen seninle beraber, yani seninle beraber bile bizim fikirlerimiz çatışabiliyor.
Kesinlikle.
Farklı farklı görüşlerde olabiliyoruz. Yani insanın olduğu her yerde zaten tartışma olacak ve aynı fikir olmayacak ki karşılıklı olarak eleştireceğiz. Eleştiri her zaman daha iyi ulaşmak için yapılır. Beşiktaş'ın daha iyi ulaşması için bizler de kendimizin dilin döndüğünce kendi düşüncelerimizle bunu değerlendirmeye çalışacağız. Dostlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hafta içi, hafta sonu programlarımız devam ediyor. YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Her maç sonunda, bazı maçlarda da maç önünde ve hafta değerlendirmesi olarak sevgili Nedim Güngör, Şafak Malatya ve sürpriz izleyicilerimizle, dinleyicilerimizle beraber olacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.